Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Game of Sultans'ta nasıl vezir geliştireceğiz, vezir gücü geliştireceğiz, yeteneğini geliştireceğiz. Bunu göstereceğim. E, uzun, uzun süredir de video gelmiyordu. Yeni bir seriye başlayalım dedik. Sevdiğimiz bir seri olsun dedik. YouTube'a baktım, Game of Sultans videolarında güzel videolar var ama e, videolar çekenlerden birkaç kişi Game of Sultans'ı bırakmış. Bu arada adını umarım yanlış söylemiyorumdur. Söylüyorsam da sıkıntı yok. Şunları bir toplayayım. Ben de bir iki haftadır girmiyordum. Age of Civilization'a başladım. Onda biraz zaman kaybettik, vakit harcadık derken bunu unutmuşuz. Bu arada bu benim e, yedek hesabım, yani ikinci hesabım. Hani e, V I P olmayanlar için. Çünkü hani V I P yedi ile sekiz ile çekiyorsun. Yorumlarda hani biz V I P sıfırız, sen sekizsin. Tabi yaparsın böyle bir hesap diyenler olduğu için e, böyle bir hesap açtım. Umarım sesim de iyidir bu arada. Evet, şimdi ödülleri topladık. Şu arz odasında bir toplayalım. Buraları belki hızlandırırım. Ya da şimdi şimdi toplamayacağım. Şimdi bu arada eşyalar kısmını güncellemeden sonra bu şekilde üçe ayrıldı. Birleştir kısmı da bu şekilde zaten aynı. Ee, şuradan geldiğimizde kaynakta şu an hiç pay yok. Şunları da bir açalım. Kullanalım. Gördüğünüz gibi burada kitaplar var. Şimdi vezirlerimize gelelim. Normal sıradan vezirler var. Şimdi hangi veziri hangi e, özelliğini geliştireceğiz? V I P sıfırsanız, yeni başladıysanız. Şimdi Koca Davud'u e, nerede veriyor hatırlamıyorum bu vezirleri nerede verdiğini ama yani bir hafta oynadıktan sonra bu vezirleri elde edersiniz diyeyim. Güç olarak Merzifonlu'ya basmayın. Ama Merzifonlu'yu hani bırakmayın da yine bilgi ve politikayı Merzifonlu'ya basmanız lazım. Merzifonlu çünkü baktığınızda Merzifonlu'ya yetenek kısmına gördüğünüz gibi yani yıldız olarak çok iyi, yetenekleri güzel. Bağlantı kısmına geldiğimizde hoş dil, hoş dil de Tedbil'den e, yine adını yanlış hatırlamıyorsam oradan e, kolay bir şekilde alabilirsiniz. Onun için hani tedbil ve harem ziyaretlerinde daha hızlı tamamlamak için otomatik tıklayıcıyı nasıl kullanırsınız? Yani nasıl daha hızlı bir şekilde harcarsınız, daha hızlı harem ziyareti yaparsınız onu göstereceğim. O da artık sonraki videolarda gelir. Şimdi buradan geldiğimizde e, Koca Davud'a gelelim. Mesela bende şu an payı yok. Koca Davud'a geldiğimizde üç yıldızlık ve beş yıldızlık kılıç, kalkan ve fiziksel güç özellikleri var, yetenekleri var. Ee, bir de yakın dövüşü var ama ben politikayı, politika diyorum.
Heh, itibarı bu abimize basmıyorum. Fiziksel güce geldiğimizde hani ben da Koca Davut'ta sadece güç üzerinden yükleniyorum. Rastgele kitaplarımızı her zaman Merzifonlu'ya basıyoruz. Gücümüzü buna basıyoruz. Zaten bilgi ve politikaları da yine Merzifonlu'ya. Rastgele kitaplar Merzifonlu'ya. Şimdi şu şekilde şeyler var. Ee, paye ve şu kitaplar. Onları da hemen göstereceğim. O çünkü orada gözükmüyor biliyorsunuz. Tecrübe kitapları. Yani dövüş, dövüş tecrübesi, kitap tecrübesi. Bu tecrübeler e, yetenek değil de hani bir dakika şimdi. Şimdi bir tane kullanayım. Kitap tecrübesi gördüğünüz gibi elli arttı. Şöyle bir konu var. Önce kitapları basalım. Sonra seviyemizi arttıralım. Vezirin seviyesinde diye bir şey var ama yani öyle bir şey yok. Önce seviyenizi arttırıp sonra vezir seviyesini arttırıp sonradan kitap basarsanız yani yine hemen hemen aynı şeyleri veriyor. Hiç şey yapmanıza gerek yok yani. Ve bunları vezir yeteneği ve devlet gücünde yapabilirsiniz ama devlet gücü etkinliğinde paye basma, paye basmadan yana değilim ben açıkçası. Ve paye konusunda da sabırlı davranmak lazım. Ee, yani ve devlet gücünüze paye basmayın derim. Şimdi vezir kitap tecrübesi. Ben kitabı Evliya'nın yüz otuz, Davud'un üç yüz dört kitapları ben Merzifonlu'ya basıyorum. Dövüş tecrübeleri bu şekilde, şunları da göstereyim. Dövüşü de ben Merzifonlu'ya da basıyorum ama gördüğünüz gibi Koca Davud'u da basacağım bu sefer. Şimdi kitapları basacağız. Bu arada sıralamada ne varmış ben ona bakmadım. Er Meydanı ve Birlik Er Meydanı var. Oyunu bırakanlar olmuş mudur acaba diye merak ediyorum ama şöyle bir bakalım. Yok, şey olmamış. Oyunu bırakanlar olmamış. Zaten biz başka bir sunucuda buraya geçtik. Ee, hemen gelip vezirlerden kitaplarımızı basalım. Kitap konusunda da birikim yapın. Yani yapılması lazım. Devlet gücü için bir, bir güzel birikim gerekir. Birikim yapın yani, harcamayın. Tabii benim gibi sabırsızsınız. Arada böyle harcadığım oluyor yani. Dayanamayıp harcadığım oluyor. Çünkü hele ki sunucunuz yeniyse yani e, sıralamalar normal hani e, yerine oturmuş bir sunucudan ziyade farklı farklı sıralamalar gelebiliyor. O yüzden ilk başlarda böyle hani bir şey biriktiriyorsun üç hafta dört hafta. Yine aslında bu normal süreler birikim için ama sabırsız olabiliyorsunuz. Normaldir, norm-, normaldir yani. Sonradan alışmaya başlarsınız diye umuyorum. Şimdi Yani söylemem gerekenleri söyledim diye düşünüyorum. Aslında önemli olan yani, e, bu harcamaları, bu kitaplarınızı ne zaman basacağınız, yani normal hiçbir şekilde sıralama, aktivite olmadığı zaman basarsanız karşılığında bir şey de almazsınız. Çünkü aktivite falan olduğunda yine hani az da olsa karşılığında bir şey alıyorsunuz aktivitelerden. O yüzden yani ben daha çok ne kadar bastığından yana ne zaman bastığının önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi biraz seviyeye atlatacağım. Seviyeye basacağım ama hmm, köprülüye mi bassam diyorum ama ona pek hmm, Koca Davud'a basalım. Koca Davud'a şöyle bir. Bu arada on on atlatırsanız maşallah bonusu vermiyor. Öyleydi değil mi bakalım? Aynen. Merzifonlu'ya da şöyle bir tamamdır. Ne kadar? yüz altmış milyon. Biraz birikmiş. Yani aslında çok değil ama seviyeme göre fazla altın. Ondan atlatacağım arkadaşlar. Olduğu kadar. Bayağı da birikti ama şey var mı? Tamam. Onları da şu an üşendim yani. O yüzden. Ondan sonra şöyle. Bir maşallah versen çok güzel olurdu be. Evet. Gördüğünüz gibi Koca Davut seviye atlatarak on iki milyondu. on beş milyona çıktı. Merzifonlu'nun gücü, gücü elbette çok fazla bir yükselme olmadı. Olmasını da beklemiyorduk açıkçası. Bu arada kitap tecrübeleri var gördü, altta gördüğünüz gibi. Hani az önce bastık ya, oradan sonra bu altta oluyor. Payenizi tecrübeden sonra basın. Yani önce ben şu an göstermek için yapıyorum. Payem yok maalesef. Bunu bastım. Hemen ardından paye bas. Ve paye tutturduğunda, tutturduğunda, e, tuttuktan sonra basmaya devam etmiyorum ben. Yani payeler konusunda herkesin kendine göre ayrı bir totemi var. Onlar da hani ben bu şekilde yapıyorum. Arda arda olunca çünkü olmuyor. Sabırsız olmamak lazım. Sabırlı olmak lazım. Yani bu şekilde vezirlerinizi geliştireceksiniz. Hangi vezire bas, hangi vezire yüklenmem, yüklenmeniz gerektiğini de tekrar hatırlatayım. Merzifonlu'ya basıyorsunuz. Tabi oyunda yeniyseniz, V I P değilseniz. V I P bir olunca hatırladığım kadarıyla Matrakçı Nasuh veriyordu. O Nasuh güzel bir adam yani, ben gerçekten, e, ona da yükleniyorum. Aldıktan sonra diğer hesapta öyle yapmıştım. Merzifonlu'yu kesinlikle, e, ihmal etmiyorsunuz. Merzifonlu'ya her zaman yükleneceksiniz. Güç olarak da yeni bir vezir gelene kadar, V I P bir olana kadar Matrakçı Nasuh hem güç hem de bilgi, e, özellik, özelliklerine sahipti.
Yani Koca Davut yerine Matrakçı'ya yüklenebilirsiniz V I P bir olduktan sonra. V I P birde mesela kaç gün sonra oluyorsunuz onu hesaplayalım. Bu arada nickime dikkat etmeyin, o öylesine yapılmış bir şey. Ee, V I P puanını ben niye oradan girdim? beş yüz puan V I P ve her gün hatırladığım kadarıyla yirmi puan V I P puanı alıyordunuz. Yanlış hatırlamıyorsam yirmiye böldüğümüzde de kaç oluyor? beş çarpı beş yirmi beş mi? Doğru mu hesapladım lan? yirmi beş günde V I P bir mi oluyor abi? Daha çok diye tahmin ediyordum ama. Aynen yirmi beş günde V I P bir olabiliyorsunuz ki her gün girip günlük görevler kısmından bunları tamamlamanız ve V I P puanları elde etmeniz lazım. Gördüğünüz gibi bu şekilde on altı, on dokuz. on dokuz V I P puanı veriyormuş ama ben yirmiye yuvarladım. Evet, bu şekilde vezirleri nasıl geliştirebileceğinizi ve hangisine yükleneceğinizi söyledim. Umarım güzel olmuştur diyeyim. Ee, video isteğiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz ki ben de çekeyim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.